Merhaba, Capella'ya hoş geldiniz. TÜYAP iki bin yirmi üç fuarındayız. İki farklı yeni modelimiz var. Onları tanıtmak istiyorum size. Böyle bir geçiş yapabiliriz isterseniz. Hemen girişte burada sol tarafımızda bir ayakkabılığımız mevcut. Ee, buraya sekiz tane ayakkabının sığabileceği bir ayakkabılık yaptık. Ve üzerine hemen bir portmanto ekledik. Burada askılık karavanlarda çok büyük bir problemdi. Ee, böyle bir yenilik getirmeye çalıştık. Hemen böyle girdiğimizde karşı tarafta bir L oturma grubumuz var. Ee, bu çok faydalı bir ürün oldu abi. Yani şöyle ki avantajı var. Böyle uzanıp her türlü, e, önümüze çekerek masayı kullanabiliyoruz. Aslında tam senlik abi. <laughs> Tam, e, evet, tam senlik ve aynı zamanda buraya bir ek parça geldiği zaman burası yatak oluyor ve iki kişi burada uzanarak, e, ya da yatarak işte vakit geçirebiliyor.
Evet, tam benlikmiş burası.
Şöyle birkaç avantajı var bu masanın. Geçişlerde bize hiçbir problem çıkartmıyor. Çok rahat giriş çıkış yapabiliyoruz. E, burada oturan bir kişi de girip çıkabiliyor ve burada bir kişi yatarken de hiç rahatsız olmuyor. Ekstra olarak da diyelim ki işte uzanarak kahvaltı yapmak isteyen birçok kullanıcımız var. Masayı şöyle kaldırdığımız takdirde şöyle sabitleyebiliyoruz. Ben ayakta yaptım, <laughs> kusura bakmayın. Böyle uzandıktan sonra örnek veriyorum. Önünüze çekip tablet, bilgisayar koyup ya da çay, kahve, kahvaltı ne isterseniz yapabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Bir de bu masanın şöyle bir ekstra avantajı var. Mutfak yetmedi diyelim ki bunun mutfağı biraz büyük oldu. Belki dikkatini çekmiştir abi. Kesme alanımız falan vesaire çok fazlasıyla var. Ek masamızı da biz burada birleşik yaptık ki artık o, e, ayrım olayını çöz. Çok basit bir çözüm ama hiç aklımıza <laughs> gelmemişti. Masayı da böyle çektiğimiz zaman mutfağı daha da büyük kullanabiliyoruz. Böyle bir avantaj sağlamış olduk. Atıyorum ka-, hazırladık burada eşyalarımızı. Çektiğimiz takdirde yemek için her şey hazır zaten. Burada bir yağdanlığımız var. Bu artık Capella'nın klasiklerinin arasında yer almaya başladı. Yağdanlık koymaya başladık. Hemen alt tarafta saklama alanlarımız mevcut zaten. Burada çok büyük bir çekmecemiz var. Devasa bir alan. Ne kadar çıkıyor bilmiyorum. Buzdolabımız değişti. Buzdolabımız İthal Alman markası orijinal on iki volt No Frost bir buzdolabı. Çift kapaklı. Ee, bu da güzel bir avantaj sağlamış oldu bizlere. Biraz böyle karavanımızda ev konforu vermeye çalıştık. Yani spor sistemleri ekleyerek, e, burada güzel böyle tasarımlar yaparak biraz böyle ev havası vermeye çalıştık. Döşemelerimizi, kumaşlarımızı ona göre kullanmış olduk. Ön taraf yine indiği zaman, ben şöyle geçeyim, evet. Ön taraf yine indiği zaman yatak olabiliyor. Çift kişilik bir yatak olabiliyor. Aynı zamanda burada da vakit geçirilebiliyor. Yani üç kişilik mi dört kişilik ailelerde şöyle bir avantaj sağlamış oldu. Dediğim gibi şöyle şuraya bir perde çektiğimizde aile burada çocuklar arkada bir yaşam alanı sunabilmiş olduk. Ya da işte bizde çok fazla iki arkadaş grubu beraber ortaklaşa karavan oluyorlar. Yine bir konfor sağlamış oldu. Böyle bir avantajımız var.
Ee, yine bilmiyorum hani şeyleri duymak ister miyiz? Capella'nın klasik izolasyon sistemi.
Tabii.
Ee, evet, yani bizim izolasyon zaten birçok kullanıcı tarafından artık takdir ediliyor, oturuyor. Yaptığımız testler sonucunda dışarısı kırk dereceyken içerisi ortalama yirmi sekiz derecelerde falan kalıyor yaz aylarında. Özel vakum tezgahından alıyoruz ve ekstra da e, avantaj sağlasın diye kış aylarında şu an basmış olduğumuz tabanın içerisinde izolasyonumuz var. dört santim kalınlığında bir izolasyon yapıyoruz ve yine e, komple tabanı komple fiber kaplıyoruz ki bu da e, yazın ve kışın oluşabilecek nemden, soğuktan etkilenmesin diye ithal dingilimiz, ithal şasemiz, ithal kaplinimiz, bunlar zaten bizim standartlarımızda yer alıyor. Tabanın fiber kaplı olduğunu şöyle görebiliriz. Özellikle bir ayna koyuyoruz ki bunun en büyük avantajı işte tabandan gelen yağmur çamurla karavanın tabanı çürümemiyor. Böyle bir avantajı var. Bir de biz hep bahsediyorum, özellikle bin üç yüz elli kilogramlık dingil kullanıyoruz. Neden yedi yüz ellilik kullanmıyoruz O bir belgeli olmasına rağmen? yedi yüz ellilik dingiller biraz daha dar oluyor bin üç yüz elliye göre ve aynı zamanda kaplinleri daha küçük olduğu için e, arabam çeker mi? Evet, çeker arabanız ama durur mu noktasında şöyle bir cevap veriyorum ben de. yedi yüz ellilik kaplinler biraz daha küçük olduğu için freni bastığınızda arabanızı itekleme ihtimali yüksek olabiliyor yüksek hızlarda. bin üç yüz elli kilogramlık dingil kullandığınızda kaplin daha büyük olduğu için freni bastığınızda arabanız çok daha rahat bir şekilde durabiliyor. Bu da yol güvenliğinde bize çok daha büyük faydalar sağlamış oluyor.
Başka model anlatmak ister misin?
Bir modelimiz daha var, onu da anlatayım. Diğerleri zaten artık klasik Capella modellerimiz. Dış özelliklerimiz aynı, taban özelliklerimiz, bunların hepsi zaten bizim standartlarımızda mevcut. Capella kalitesinde. Bu modelimizde de hemen sol girişte bir banyomuz var. Şöyle ışığını da açayım sizler için. Evet, şimdi açtım ışığını. Hemen karşı tarafta bir tane aynalı dolabımız mevcut. İçten kasetli var standartta. Dilerseniz dıştan kasetli yapabiliyoruz bütün modellerimizde. Ee, hemen karşı tarafta şöyle bir oturma alanı yaptık. Ee, rahat geçiş olsun diye de masayı oynayan hareketli bir masa yaptık ki ön tarafı alıp tekrardan geriye çektiğinizde çok rahat geçebiliyorsunuz. Ranzalı bir modelimiz olmasına rağmen ranzayı tam açabiliyoruz. Çünkü genelde ranzalar biraz çapraz açılabiliyordu. Bizim bir önceki modelimizde de böyle bir durum vardı. E bu da ister istemez kullanıcıyı rahatsız ediyordu. Şimdi ranzayı tam açabiliyoruz. E, kullanmak istemediğinizde hiç ranza yokmuş gibi davranabiliyorsunuz. Genelde böyle oluyordu. Onu açmış olduk. İndirdiğimizde de yine güvenlik koruması olarak şuradan bir alanımız mevcut ve buraya bir tane de sünger geldiği zaman yine burası bir yatak oluyor. Topladığımızda da gayet pratik bir şekilde toplanıyor. Hemen şu şekilde burada istediğimiz şekilde kapatabiliyoruz. Bu modelimizde yine yağdanlığımız mevcut. Giriş alanımızda ben şöyle geçeyim.
Bu artık Capella'nın klasikleri arasında yer almaya başladı. Yine buzdolabımız, ithal buzdolabımız burada da yer alıyor. Çift kapaklı No Frost. Şöyle bir yenilik oldu. Ön tarafta o oturma grubu var. Ee, genelde masa böyle olduğu zaman geçişlerde problem oluyordu abi. Hep konuşulan bir sıkıntıydı bu. Biz buraya hareketli masa ekleyerek bu problemi açtık. Nasıl hareketli masa? Geçişlerde hemen şöyle yapıyorum. Çok rahat bir şekilde buraya geçebiliyorum. Yani bu acayip bir durum olmuş oldu. Geçip oturabiliyoruz. Ya da atıyorum buraya geçecek birisi varsa yine masayı şöyle açarak da kimse birbirini rahatsız etmeden oturabiliyor. Bir diğer avantajı da diyelim ki abi yine oturduk böyle. Oturduğumuz takdirde masayı önümüze çekip şu şekilde yine laptopumuz, işte kahvemiz, çayımız, her şeyi koyup burada vaktimizi çok güzel geçirebiliyoruz. Ya da uzandık diyelim, yine masayı alabiliyoruz. Çekmecelerimiz yine burada mevcut. Artık bütün standartlarda ocaklarımız sabit ocak olmuş oldu. Hareketli ocak kullanmıyoruz ki yolda onları alıp çekmeceye koymanız gerekiyordu. Temizlik için de zorlarsınız zaten. Çıkabilen bir sistemi var. Fakat seyir halinde ses yapmasın ya da düşmesin diye sabit kullanıyoruz. Capella Karavan olarak biz İzmir üreticisiyiz. Kemalpaşa'da işletmemiz, fabrikamız orada. üç bin metrekarelik bir alanımızda tüm bu işlemlerin hepsini yapıyoruz. Şu an sekizinci salondayız. TÜYAP fuarındayız. Pazar gününe kadar bütün dostlarımızı bekliyoruz. Rica ederim abicim.